Duyarlılık gösteren, ortak hareket eylemselliğinde bulunan herkese eline yüreğine sağlık diyorum. Canlar, dostlar, soykırım niçin uygulanır, kime uygulanır sorusunu eğer bilince çıkarabilirsek nasıl hesaplaşmamız, yüzleşmemiz gerektiği sorusuna da yanıt bulmuş oluruz diye düşünüyoruz. Farklı rengimizden, farklı dilimizden, farklı kültürümüzden, farklı düşüncemizden, farklı inancımızdan ve farklı cins olmamızdan kaynaklı soykırımlar uygulandı, uygulanıyor. Belki bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı sonrasında insanlığın gündemine gelmiş ama soykırımı mevcut var olan kriterleriyle Alevilik üst kimliğinde ifade bulan Kürt, Türk, Türkmen, Tahtacı, Çepni, Arap Alevisi tarihi boyunca katliamlar ve soykırımlara uğramıştır. Önce bu gerçeği bilmemiz gerekiyor. Sınırlandırmak, indirgemek katliamdan bizi yanlış hesaplara, yanlış yollara yönlendirir. O anlamıyla da bu birinci yüzleşmeyle beraber ikinci yüzleşmemiz Alevilik üst kimliğinde buluşan bizlerin tarihiyle yüzleşmemiz gerekiyor. Mezopotamya, Anadolu'nun verimli topraklarında Asur İmparatorluğu'ndan tutun, Sasani'ye, Doğu Roma İmparatorluğu'na, Bizans'a, Selçuklu'ya, Abbasi ya da Emevi'den Selçuklu, Osmanlı, Türk, Arap egemenlikçi sistemin uyguladığı, vazgeçmedikleri tarihsel noktada bizi bitirmek, ortadan kaldırmak adına devreye koydukları bir hakikattir. Bu yönüyle, bu yönüyle kültürel soykırımla siyasi soykırıma karşın yapacaklarımızı da ayırt etmemiz gerekiyor. Örneğin ben bir Dersimli olarak dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi'de Bakanlar Kurulu kararıyla soykırıma uğratılan dedemin torunuyum. Dedem o travmayı yaşadı ama ben yaşamayan biri olarak o travmayla yüzleşmeyi ancak ve ancak bu yıllarda öğrenebildim. Bu yönüyle de fiziksel soykırım belki birinci, ikinci kuşak tarafından hissedilir, yaşanır, ağır siyasal, sosyal travmalarıyla toplumsal bir kıyıma neden olur. Ama asıl ağır olanı kültürel soykırım. Şu anda Alevilerin kitlesel nüfus çoğunluğu, belki Türkiye'de bir rakama göre yirmi yirmi beş milyon, farklı etnik kimliklerden olma toplamı ve totali yirmi yirmi beş milyon. Arap Alevi canlarımızı, Kakayları, Yarasanları ya da Ehli Hakları Mezopotamya'yı esas aldığımızda bu rakam kırk elli milyonu geçebilir. Bu kırk elli milyon insan tarihsel hakikatine yabancılaştırılıyor. İnanç